Hocaların size binomu anlatıp sizin anlamadığınız var ya. Şimdi size onu anlatacağım. Şurada iki dakikada. Anlayacaksınız ya. Su gibi yapacaksınız binomu artık. Bakın şimdi. Önceliğimiz şurayı şuraya düzgünce parantez şeklinde yazacağız. Hemen yazıyorum. X'i parantez içinde. Sonra ne varmış? iki y. Yazdım. Baktım ben buradan ne biliyorum? Bana neyi söylemiş? Bana demiş ki x'in üzeri dört olsun. Geldim yazdım buraya dördü. Şimdi ben bu üssü buraya paylaştırıyorum. dördünü buraya verdiysem buraya ne kalır bana? dört kalır. Sonra en başa geliyorum. Şöyle. Hangisi küçükse onu buraya yazacağım. Ama burada eşit oldukları için ben direkt dört yazacağım buraya. Şimdi burayı toparlayacağız komple. sekizin dörtlüsü yetmiştir. Çarpı. X üzeri dört de x üzeri dörttür. Çarpı. Şimdi bu dördü içeri dağıtıyorum. iki üssü dört on altıdır. Y üssü dört de y üssü dörttür. Şimdi bakıyorum burayı da düzenleyeceğim. Hangi sayıları görebiliyorum burada? yetmiş ve on altı. Hemen yetmiş ve on altıyı çarpıyorum. Onun sonucu da bin yüz yirmi yapar. Geriye ne kaldı bana? X üzeri dört ve y üzeri dört. Yazıyorum buraya x üzeri dört, y üzeri dört. Bakın ben ne görüyorum burada? Artık burayı bulmuşum. Bana sorulanı buldum. Şuradaki a bin yüz yirmiymiş. E, x üzeri dört, x üzeri dört. Y'nin üzerini de buldum. Bakın y'nin üzeri de dörtmüş. Bana ne sormuş? A artı n kaçmış? E ben bunları buldum zaten. A eşittir bin yüz yirmidir. N eşittir de dört. Bana neyi sormuştu? Toplamlarını. Hemen topla. Cevabım bin yüz yirmi dört. Evet, hocaların anlatıp da anlayamadığınız şeyi ben size burada iki dakikada anlattım. Ki umuyorum anladınız. Evet, sonra teşekkür edersiniz. Hadi bay bay.